It's all about humanity.
Öbürü sağdan gelmiş.
About humanity.
Adamı arbalet denemem yok mu? Aa, adam yeni indi lan. Vallahi vurdum arbaletle.
About
Abi solda.
It's all about humanity.
Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile Miramar. En sonki Miramar'da bayağı bir yargı dağıtmıştık. on yedi kill falan almıştım. Fena bir maçtı. İzlemediyseniz muhakkak o videoyu da izlemeyi unutmayın. Ekiple beraber Miramar'a bu sefer win almaya geldik. Yanımızda Töh Reis Niki ile Veysel var. Support Çağrı, Ferruh da bizim Fero. Hadi bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz hep beraber göreceğiz. Pekado'nun tam üstünü kesiyor uçak. Mevzu yapmaya, yargı dağıtmaya geliyoruz kardeş. Umarım hızımıza yetişebilirler. Birazcık dişli rakip arıyorum. Rankımız bu arada birazcık var. Bakalım neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Abonelikten de gözünüzü seveyim. Her gün video atıyorum. Bir kırk dokuz bine çıkıyoruz, bir kırk sekiz bine iniyoruz. Çıkmayın şu abonelikten. Çıkmayın da atıyoruz videoyu. Destek lazım. Destek istiyoruz. Hadi bakalım. Elimizden gelen oyunu yapacağız şimdi. Güzel bir win alıyoruz. Gelenler de var. Ya Allah bismillah. İnşallah silahın üstüne doğru. Aha S on iki.
Canı yok abi onların. Aa,
Birini vurdum da öteki öteki sıkmaya devam ediyordu. Sen bir bit. Aşağı atladı ha sonuncusu. Ben seni bir tutam.
arkadaşlara bak.
Aşağı atladı, alt katta bir tanesi. Pusuyor bir yerde. Çılgınlar gibi pusuyor.
Tabanca mermisi kalmadı şurada.
Adamı arbalet denemem yok mu? Aa, adam yeni indi lan.
Gördüm onu abi.
Vallahi vurdum arbaletle. Yukarıya biri çıkıyor.
Adam burada abi.
Lan!
Oynamasaydın abi.
Haberli gideydim.
Oynamadım ki, pusmuş oraya. Gitmedim ki, silah aldım oradan.
Canım yok abi benim abi.
Burada mı?
Evet abi, pompalısı var.
Aa, Arlind.
Hepsi onlar da abi zaten.
Hepsi onlar abi.
Arlind. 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 Arlind tam bir botsun Arlind. Bu Arlind arkadaşlar bizim scrimlerde baya böyle bir kavga ettiğimiz bir ekip. Gene orada da vuruyorduk, burada da vurduk. Oğlum seri halde elinize vermeye devam ediyoruz. Bakalım ne olacak bunun işi. Töz saplamaya devam ediyor. Hadi bakalım ne olacak bu iş. Orada ne yaşanıyor?
Bilmiyorum da bura bayağı sinirli bunlar.
Sinirli aksi orası. Arlind üzgün bu arada.
Oynayalım mı abi oraya?
Ben oynuyorum ya. Ya Allah bismillah. Bana baktınız, ben girdim oraya son iki ile ya. Allah. Huh, senin bot kere. Elim ayağım birbirine dolandı lan.
yedi altmış iki de var hatta. Onu da alırız.
Adam var adam. Adam var adam. Gerçek adam bunlar. Adam var. Mavideydi, küçük mavide.
yedi altmış iki burada, üç yelek de burada abi.
Tamam. yedi altmış iki sorunu halloldu da.
Kırmızı alayım mı?
üç yelek nerede? Ha, gördüm.
Orada. Aynı yerde.
Gördüm gördüm gördüm. Kırmızıyı al al. Adamlar mavide. beş katlının önündeki küçük mavideydi. beş katlının içine geçmiş birisi en üst katta. Yapsan onu bir daha.
Beş, beş katlı da vardı abi.
Ha şurada. Yapsan onu bir daha. Şu cama mı geçeceksin lan yoksa? Dur ben bir binaya geçeyim de neme lazım.
Aynı yerden bakıyor.
Abi bakıyor bakıyor aynı yerden.
Orta camdan.
Yerden.
Ben bakmaya bıraktım, ondan sonra mı bakıyor?
E S'si badisi var abi onun.
Ben bir can bas.
Ben bir öne geçtim.
Buralar lootlanmış abi.
Geldim abi.
Burada var var.
Bun, buralar hep lootlanmış.
Bir bak lan. Bombam var mı?
En az en az iki abi.
Yok.
Attım bomba.
Ön duvara geçmem lazım benim. Bir tane yedi.
Gökhan abi burada ses var.
Şunu bir vurdum.
Ben bir can basmam lazım. Bomba yedim çünkü.
Şimdi, şimdi geldim. Ağlar. Ben binaya yanaştım.
Abi gördüm. Ayaklarını görüyorum.
Üç kişiler abi.
Üç kişiler mi?
Haberin olsun. Aynen. Binada üç.
Abi merdiven tutuyorlar. Ayaklarını görüyorum.
Pussunlar. Ben şimdi merdivenden çıkmayacağım ki. Şu aralardan çıkacağım. Böyle pusan arkadaşları hiç sevmiyorum.
Ölüm pusu yapıyorlar abi.
Vallahi bir üst kata geldim. Bir üst kat temiz şu an. Tepemde bir lan. Ben burada finishlenebilirim ha.
Geldim abi.
Burada tutuyor burayı. Tutuyor burayı.
Biri de burada abi.
Dikkat et. Ne zorladınız arkadaşım ya.
Heyecan hani biri sol odada abi, ikisi sağ odada.
Sola de, sola cart diye girerim. Bak Prefire'ı.
Bence de sola gireriz abi.
Lan o sen miydin? Ya girdim ya ama.
Abi son bir. Güzel abi.
Çağrı, seni adam zannettim. Şey pardon. Yanlış cümle oldu.
Yani abi adam değil mi?
Ada adamsın.
Tamam.
Adamsın.
<chuckles>
Seni düşman zannettim. Düşman zannettim. Yanımızdan mı geçti dedim.
Geliyor abi adamlar.
Çıktılar abi çıktılar.
Sağlı.
Nerede görmedim.
Durayım spreyleyelim mi?
Yoldan geliyorlar galiba.
Bize geliyorlar.
Gördüm.
Evet yoldan geliyorlar.
Biz bunları vurduk.
Durdum. Direkt durdum bak.
Gökhan abi sen de.
Ya.
Hepsinin canı az.
Yanıyor. Bum.
Uy. Daha yaşayan olabilir. Yok öldü.
Yok yok, bum bum.
Burada yaşıyor.
Bunlar bum.
Burada burada. Burada burada yaşıyor abi.
Yaşıyor mu?
O baygınsa yaşayan olabilir abi hala.
Evet öldü. Son bir var abi.
O zaman ben buraya bir indim.
Burada abi. Burada.
Evet abi.
E, evet aynen orada. Bir, bir böyle bir akıllı olacaksın kardeşim. Bakmayacaksın bir süre. Ben o ara arkadaşlarının lootunda sekiz x var mı ona bakacağım. Nereye kaçıyor? Arabamız nerede bizim? Hemen binelim arabaya geri.
Burada abi. Devam ediyor. Yakalarız abi onu.
Yakalayalım onu. Yakalayalım onu.
Yakalarız yakalarız.
Yakalayalım. Taze.
Griye mi girdi acaba?
Bilmiyorum ki griye mi gitti? Nereye gitti?
Böyle dümdüz gidiyordu abi. Ha arabadan mı düştü acaba? Girdim abi köşelerine.
Evet. Hadi bakalım basıyoruz kardeşim burayı. Bunlar loot'u alıp kaçmadan yakalamamız lazım.
Abi sağ abi sağ, sağımızda tank var gördün mü?
Tank mı var?
Adamı gördüm. Burada abi. Çatıya çıkmaya çalışıyor.
Çıksın.
Çatıya çıkarım sen kardeşim.
Çatıya düş.
Kulağına bir şey fısıldayacağız.
Bir çat. Bir çatıya çıksana kardeş.
<chuckles>
<laughs> Bak ne oluyor. Çatıya bir çıktı hele. Etkili menzilime girdim.
Evet. Devamı nerede acaba?
Devamınız nerede?
Devamı nerede acaba?
Bir tık bekle abi istiyorsan.
Bu dayanamadı.
Fişeği atan, fişeği atan bu. Loot'u alamamış bu.
Dayanamadı abi zaten çatıya çıkamadı kaçtı. Bak biz çıkamıyoruz bak.
Niye canım ya? Niye bu, yani bu cahillik niye? Bak geldin A V M. A V M'yi de aldım da bunun kankisi bu binalardan birinde ha. Bakıyorum ben kontrollere. Her an bir anda şak diye pompalıyı kafama vurabilir birisi. Burası temiz.
Bence burada yok abi, gidelim.
Emin misin?
Ben yok gibi.
Burası da temiz.
Abi önümüzde adam var. Burada adam var abi. Baktan bana bakıyor.
Aha.
Abim attı.
A V M attı.
Abi atıyor bir de.
Çok yakınlar abi.
Sen de abi.
Bende de A V var. Oğlum öbürü sağdan gelmiş. Yakaladım birini.
Benim bu taraf boş. Ha eve girdi, eve girdi, eve girdi.
Ses bak. Nasıl? Aşağı eve mi girdi?
Eve girdi abi. O eve kenarından geçtiğini gördüm. Önünüze dikkat edin ama.
Aa gördüm.
Kaçıyor. Lan ben örümcek sandım ha.
Naklandı. Kaçamadı. Kaçamadı. Kaçamadı, yakaladım onu. Onda A V var ha. A V sıktı o.
Evet evet.
A V alacaksanız alın gelin.
Abim yattı kaçtı.
Abi mermilerini alalım olmazsa.
Bende Groza var.
Bende var yirmi beş mermi, yeter ya.
Tamam abi.
Bende de Groza var abi.
Güzel güzel. Son alana on bir kişi daha var.
Vallahi elli abi. Şu an elli bak. Karşı evler dolu olabilir bak şuralar.
Dolu. Dolu dolu abi.
Orada dolu bu arada.
Oynama.
Abi şu öne mi geçtik oynadık mı oraya?
Oynarız, öyle yaparız. Bir baygın yaparız. Baygından sonra da bir rush yaparız. Orayı temizleriz. Bak bize atıyor.
Şimdi bak yanlış yapıyorsun.
Haberi var ya.
Hayır bizi biliyor. Abi soldan atıyorlar.
Haberi var.
Öleceğinden haberi var mı abi?
Öleceğinden haberi yok da birazdan haberdar ederiz onu.
Soldakini gördün mü? Açıkta abi. Burada burada apaçık.
Buradalar abi. Burada da var.
Render bak var orada.
Burada. Kırıyorum.
Bir tane vurdum. Bas mermi bas. Evdekiler ne yapıyor? Buradakiler. Acaba burada biri var mı?
Bu adam da hani birini vurur galiba abi. Onu söyleyeyim. Orada hala iki ekip var abi ha. Biri sağ tarafta, biri sol tarafta.
Ya şuradan sollu sollu oynasak. Sollu sollu oynasak şöyle.
Olur. Biri kar otuz sekiz denedi bana. Tabi daha vurursun aslında abi burada bak.
Lan oyt. Sollu sollu oynasak daha iyi olacak sanki.
Burada bak.
Şöyle şu, şu ön tepeye geçsek.
Geldim.
Güzel bir görüş açısı yapsak. Buralar birazcık böyle kötü gözüküyor.
Basık kaldı.
Aşağıda basıkta kaldık biraz. Alan da burada zaten.
Oyun yirmi F P S.
Çok taranıyoruz.
Sollu.
Atladım abi.
At.
Atla atla atla.
Azıcık.
Adam çatıda. Şunun çatısı.
Ne sıktım be. Sağımıza adam gelirse sıkıntı yaşayabiliriz.
Bir tane yedi.
Aldın abi onun kafasını.
Ulan nasıl body gitti ben o?
Geldi geldi sağımıza geldi abi, sağımıza geldi. Açık almayalım. Ona sıkıyor, ona sıkıyor.
Fero, Fero kafana yiyeceğim mermiyi. Sağdan oynayalım bari buraya. Veri çözelim.
Attım abi.
Ben de şuraya bir tane atayım.
Oğlum ben çok açıkta kalmışım.
Abi bak şurada yatıyor abi.
Çok açıkta kalmışım.
Onu vurdun mu?
Baygın abi o.
Dönüyorum.
Ben de candayım.
Abi şu eve girdik mi sağa vururuz. Adam baygın tutuyor şu an.
İşte onu yapmamız lazım.
Abi baygın tutuyor önümde.
Lan!
Buradan da bir atıyor.
Gördüm o atanı. Kit döneceğim. Tam karşıda. İki ağacın dallarının arasından gözüküyor.
Gördüm burada.
Oğlum ne kaçıyor bunlar ya? Birini çektim. Önümüzde iki daha var.
H S'li.
Arka bizi bir salar mısın? Bu önümüzden baygın var ha. Bayılttılar galiba.
Oynayalım.
Baygın varsa oynayalım.
Oynayalım.
Bak.
Ağacın orada, ağacın orada.
Oynadım vallahi, Allah ne verdiyse.
Ben de oynadım. Sis var solda bir tane. Aa, ama yeter ha.
Arka.
Can yok bende. Yelek gene gitti. Oynatmıyorlar ki.
Ben de, ben de can basmam lazım. Fero teksin.
Canı az. otuz, otuz saniye helal abi.
Abi.
Burada burada pick-up var.
Fero'yu tut.
Burada pick-up var abi.
Fero alabilir miyim?
Evet olabilir. on saniye var ama.
Pick-up mı var?
Evet.
Herkes bize sıkıyor. Kardeşim lan bir salın.
Abi birini vurdular. Birini vurdular abi. üçe üç kalmış olabiliriz.
Amin inşallah.
İnşallah inşallah.
Adam şurada şurada. Gördüm onu. Bir yele, yelek varmış, şu loot'a bakacağım.
Iı, canım yok.
Hiçbir şey alamadım. Fero sattım ser. Ha baydı onlardan baydı abi.
Nasıl canım yok.
Şimdi müdahale ediyorum oraya.
Kardeşim bir sefer.
Abi solda bir var, sağda iki var. Gördüm bak ben.
Soldaki bir baygın nerede acaba?
Sağda baygın var abi. Sağ tek kaldı. O adam da hani baygın.
Aa, gördüm.
Alana oynadım.
Adam kayada.
Oynadık abi. Eğime kadar oynadı zaten.
E, safe bizde.
Hı.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sen kime sıkıyordun o kadar?
Abi.
Ha, deminden beri darlıyordun, o çatıya geçmiştin. Herkese ateş ediyordun oradan. Çok delikanlıydın, yiğittin, artisttin, aslan parçasıydın.
beş yüz mermi sık.
H S yedi bire.
Ben candayım abi.
Sola sağa geçti iyicene. Kayaların oraya geçti. Tut bakayım şu güdümlen anne terliğini. Öbürü de uzaktan darlıyor.
Kayanın orada abi. Sol kaya.
Bende yelek yok. Ben bir tık sağlı.
Lan yandım ya. Aha yanmadım lan. Ateşlerin içinden yürüyen insan.
Bomba geldi. Ben de yanına gibi gözüktüm biliyor musun abi?
Ben de yandım gibi gözüktü bende de. Nasıl yanmadım onu anlamadım.
Size de abi solum.
Alan dışılar abi. Saniye var.
<clears throat>
Onlar düşünsün. Sen şu tut bakayım şunu. Fişek attı herif ya. Güm.
Beyefendimiz artist.
Bomba canını azaltmış.
Tam şurada.
Çağrı tuttu mu?
Bir de bayılıyorum şey <laughs>
Yok. <laughs>
E gelmeyecek mi bunlar? Vermeyeceğiniz mi kili? Şeytan beni bir gıdıklıyor açtı diye de. Al seni, ateş seni çağırıyor al.
Solu baydım abi, sağ kaldı.
Al ateş seni çağırıyor.
Taş kaldı yani.
Hah, ateşi de attım oraya. Basıyorum ben buna. Bakıyorsunuz mu bana? Hadi bakayım.
Helalsin.
Öyle dönülmez, böyle dönülür. Aslan parçası. Yat lan aşağı. Puh. Lan ne zor oyundu be. Lan bu Miramar ne biçim oyuluyor ya. Fena döndü. Şu son adama var ya. Öyle böyle vurmadım ha.
Mükemmeldin abi. Eline sağlık.
Evet arkadaşlar. Bir zorlu, yorucu, bir o kadar da sıkıntılı Miramar maçının sonuna geldik. Ranklar birazcık olduğu için maçlarda zor geçiyor. Kaç kill almışız şöyle bir bakalım. Ee, on üç, yirmi üç, yirmi üç kill. Bence güzel. bin altı yüz altmış dört hasar atmışım ben. Total hasarımız da aşağı yukarı iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, üç bin dört yüz. Aşağı yukarı üç bin yedi yüz hasar falan var. Yani otuz yedi kill'lik falan bir hasar oluşmuş. Zevkli bir maçtı. Zor bir maçtı. Bayağı bir zorladı bizi oyun oynarken. Sizler de fark etmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi efendim, hoşça kalın.